Reyyan, benim seni görüp kaçmam gerekirken sen mi beni görünce kaçıyorsun? Gerçi ben de kuzenimin evleneceği adamı elinden alsam yüzüne bakamazdım.
Ben mi aldım Miran'ı senin elinden?
Aldın ya. Bak şimdi onunla sen evleneceksin.
Çekil önümden Yaren, kavga etmek istemiyorum.
Ben senin önüne çıkmadım ki. Sen benim önüme çıktın. Biliyordun. Benim Miran'a aşık olduğumu bile bile istiyorum dedin. Şimdi de geçmiş karşıma utanmadan çekil önümden diyorsun değil mi?
Ya öyle olmadı ki. İstiyorum demedim ben Yaren.
Ya sen kimi kandırıyorsun? Bak gözlerime bak. İstemem deyip naza çektin kendini. Sözde Miran'ı da sevmiyorsun. Ama gözlerinden belli oluyor. Haftalardır ayakların yerde değil. Kelebekler gibi uçuyorsun evin içinde.
Yaren bırak.
Kaçamazsın. Yüzüme bak, yüzüme. Senin hayallerini çaldım ama mutluyum de. Desene. He? Sana kalleşlik yaptım. Ama olsun, seviyorum de. Desene hadi ha. Miran'ı sevmiyor musun? Gönlün ona kaymadı mı? Desene.
Seviyorum. Beni suçlayıp duruyorsun ama asıl yalancı sensin Yaren. Miran en başından beri beni istedi. Seni istemiş gibi yaptın. Ben kimsenin elinden sevdiğini almadım. Bir yanlış varsa sende.
Öyle mi diyorsun Reyyan? Öyle olsun. Ama unutma. Şu gökteki yıldızlar, şu yerdeki toprak, şu konağın duvarları şahidim olsun ki asla mutlu olmayacaksın. Bana yaptığının cezasını çekeceksin. Hem de öyle bir çekeceksin ki yandım Allah desen bir damla su verenin olmayacak.
O nasıl ah etmek Yaren? Yarın öbür gün mutsuz olsam üzülmeyecek misin?
Üzülmeyeceğim. Sadece o günün gelmesini bekleyeceğim. Şunu aklına sok Reyyan. Bundan böyle senle ben can düşmanıyız.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.